Merhaba arkadaşlar. Sevgili satranç hakemi arkadaşlarım ve satrançla ilgilenenler. Uzun bir aradan sonra Swiss Manager eğitimlerine tekrar başladım. Bu sefer sadece direkt ekran kaydıyla bunları gerçekleştireceğim. Öncelikle Swiss Manager'ı öğrenebilmek için Swiss Manager'ı edinmek gerekiyor. Manager biliyorsunuz dünyada en çok kullanılan satranç turnuvalarında kullanılan eşlendirme programı. Hemen arama motoruna Swiss Manager yazıyoruz arkadaşlar ve arama yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ana sayfası geldi. Hemen bakın bir altta da download sitesi var. Ben şimdi önce ana sayfasından bahsedeceğim. Zaten o download da onun içinde. Siteyi açtığımız zaman arkadaşlar karşımıza böyle bir site çıkıyor. Swiss Manager ile alakalı. Burada tabii tanıtımları var. Bu genel modundayız şu anda. Genel download burada. Şimdi biraz sonra onunla göstereyim. Bu genel modda arkadaşlar bakın ne anlatıyor? Programı tanıtan bir bilgilendirme var. Tabii şunu da bilin. FIDE yani Dünya Satranç Federasyonu sadece Swiss Manager'ı onaylamış değil arkadaşlar. Swiss Manager dışında da önceki çok eski videolarımda anlattım. 5-6 tane benzer programlar, FIDE'den onay almış programlar var. Değişik ülkelere ait ama ben hepsini denedim, kullandım. En güzeli Swiss Manager arkadaşlar. Çok çok kolay ve kullanışlı bir program. Burada bilgiler var arkadaşlar. Ne gibi bilgiler var? Hangi dillerde kullanabileceğimiz var. Kaç kişiyle kaç tur yapabileceğimiz konusunda Swiss sistemi, round sayısı, döner turnuvalar, takım turnuvaları, kişiler ve takım sayıları ile ilgili böyle bilgilendirmeler var arkadaşlar. Genel şeyleri var, bilgilendirme. Aşağı doğru iniyoruz. <laughs> Biliyorsunuz şurada bakın chessresults.com var. Nerede? Şuradan da gidebiliyoruz arkadaşlar en üstte. Bunu daha sonra göstereceğim. Burada turnuva veri tabanı burası arkadaşlar. Buradan turnuva dosyalarını indirip eğitimimiz için kullanacağız ileride. Sizler de kendiniz buradan örnek turnuvalar indirip kullanabilirsiniz. Bakın full versiyonu 150 euroymuş. Light versiyon 75 euroymuş arkadaşlar. 60 kişi 11 tura kadar izin veriyor. Bir de biz şimdi indirdiğimiz zaman ilk de kullanacağımızda öğrenmek için indirip kullanacağımızda arkadaşlar 4 tur yapabiliyoruz. 20 kişiydi galiba zannedersem demosu. Bakarız ona da. Evet, şimdi bilgilendirmeler bunlar. Tabii biz hakem olarak 150 euro çok büyük bir para arkadaşlar. O yüzden herkes bunu edinemeyebilir. İl temsilcisi Türkiye Satranç Federasyonu bu programın lisanslı olarak alıyor. Her illere de lisansla veriyor. Siz hakem olduğunuzda il temsilciniz size görev verdiğinde bu tür lisans seri numarasını öğrenip full versiyon olarak kullanabileceksiniz arkadaşlar. Sitede bununla ilgili detaylı bilgilendirmeler var. Gördüğünüz gibi siz de bunu kullanabilirsiniz. Şimdi download'a geliyoruz arkadaşlar. Biz de buradan indireceğiz zaten. Download sekmesine geldiğimizde bakın burada en üstte mavi olarak yazan en son sürümü gösteriyor arkadaşlar. En son versiyonunu gösteriyor. 9 Aralık 2020 bir güncelleme yapmış. Burada yapılan güncellemelerin ne olduğunu da buradan aşağıdan arkadaşlar okuyabilirsiniz. En son güncellemede neler yapmış. Sürekli güncellenen bir program <clears throat> Swiss Manager. Sebebine gelince de yani bizim ülkemizi ilgilendiren bir güncelleme olmayabilir. Fakat kullanılan ülkelerden çeşitli talepler geliyor. O talepler doğrultusunda da Herzog bu şekilde hemen güncellemeler yapıp arkadaşlar burada neler yaptığını anlatıyor. Şimdi bunu indireceğiz arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda indiriyoruz. Bakın tıkladık. Hemen aşağıya inmeye başladı. Swiss Manager Unicode Exe. Şurada neler var arkadaşlar? Almanca Handbook var. İngilizce Handbook var. Slovanca var. Bazı dillerde kullanım kılavuzu da hazırlanmış durumda. Bunları da indirip okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Ben de bir ara Türkçe Handbook başlamıştım. Sonra bıraktım. Vakit olursa belki onları da kullanım kılavuzu ya da hazırlama durumu olabilir. Mesela İngilizce Handbook kuracaksanız arkadaşlar bu setup'ı indirdikten sonra, kurduktan sonra bir de bunu indirip setup etmeniz lazım. O zaman bunu setup yaptığınızda Manager'ın içine kuruyor. Evet, Swiss Manager sitesi tanıtımı bu kadar arkadaşlar. Kısa kısa videolar yapacağım. Nasıl indirilir, nasıl kurulur onları da göstereceğim. Zaten biz indirdik arkadaşlar. Teşekkür.